Tarifim için uygun bir tavayı ocağa alıp iyice ısıttım. İçine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar tereyağı da içine ilave edip güzelce eriteceğim. Ve eriyen yağın içine 600 gram eti koyarak önlü arkalı her iki tarafını güzelce kızartacağım. Sizler kişi sayısına göre miktarı azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Eti bu şekilde yüksek ateşte güzelce mühürleyelim. Etin rengi dönünce diğer tarafa çevirelim artık. Diğer tarafının da aynı şekilde hafif kızarmasını sağlayalım. Mühürlediğim eti farklı bir tencerenin içine alıyorum. İçinde eti mühürlediğim tavayı hiç yıkamadan bir yemek kaşığına yakın tereyağını koyarak eritiyorum. Ve irice doğranmış bir adet kırmızı kapya biber, bir baş kuru soğan ve 2 diş sarımsağı da içine koyarak güzelce soteleyeceğim. Bu aşamada elinizde yoksa kapya biber koymadan da sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Ama varsa koymanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir lezzet veriyor. Yeterince sotelediğimiz soğan ve biberlerin içine bir yemek kaşığı domates salçası, baharat olarak birer çay kaşığı kırmızı toz biber, karabiber, bir tatlı kaşığı tuzu da içine ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar tekrardan güzelce kavurmaya devam edelim. Damak zevkinize göre dilerseniz bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar biber salçası da koyabilirsiniz. Salçamızı da güzelce kavurduk. İçine 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Sosu bu şekilde kaynatıp daha sonra mühürlediğimiz etin içine koyacağız. Kaynayan sosu etin içine boşaltıyorum ve etler yumuşayıncaya kadar tencerenin kapağını kapatıp bu şekilde pişmeye bırakacağım. Tabi dilerseniz normal tencere yerine düdüklü tencerede kullanabilirsiniz. O şekilde etler daha kısa süre içinde pişmiş olacak. Arada eti kontrol ederek etin pişme oranına göre dilerseniz tekrardan az daha sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum artık. Etler yumuşayıncaya kadar güzelce pişirdim. Aslında zamandan tasarruf etmek için daha sonra ben düdüklü tencereye aktarıp düdüklü tencerede pişirdim. Ama sizlerin daha iyi görmesi açısından tekrardan tencereye aldım. Pişen etleri şimdi sosun içinden alıp tabağın içine aktaracağım. Gayet güzel bir şekilde etler yumuşayıp pişmiş. Tabii sizin zamanınız varsa dilerseniz tencerenin içinde de pişirebilirsiniz. İçindeki soğanları almayalım. Onları sosun içinden çıkartacağız çünkü.
Şöyle göstereyim. Eti farklı bir tabağın içine aldım. Birazdan tekrardan sosun içine ilave edeceğim. Şimdi sosun içindeki sarımsak ve soğanları ayıracağım. Sadece kapya biberler kalacak. Daha sonra blenderdan geçireceğim. Sarımsak ve soğanları sosun içinden ayıkladım. Zaten iri doğradığımız için ayıklaması zor olmuyor. Sosumuz pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar güzelce blenderdan geçiriyorum. Sosu güzelce blenderdan geçirdim. Şimdi nişastayla bağlayacağım. Burada silme bir yemek kaşığı nişasta var. Yarım su bardağına yakın suyu içine ilave ederek güzelce açacağım. Bu da sosumuzun çok daha güzel bir kıvam almasını sağlayacak. Suyla açtığım nişastayı sosun içine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştıralım sosumuzu. Ve bu aşamada ayırdığımız eti tekrardan sosun içine koyarak sadece 10 dakika daha kısık ateşte pişireceğiz. Daha sonra yemeğimiz hazır olmuş olacak. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Etlerin sosla bütünleşmesini sağlayalım. Tencerenin kapağını da hemen kapatacağım. Bu şekilde sadece 10 dakika kısık ateşte pişirmemiz yeterli olacaktır. Soslu et tarifimiz hazır artık. Yaklaşık 10 dakikadır kısık ateşte pişiyor. Hem etin kıvamı hem de sosun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Servis ederek kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Ocağımı kapatacağım artık. Gayet güzel bir şekilde etimiz pişmiş. Etin yanına güzel bir patates püresi, salata ve çorba hazırladım. Tabi sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Patates püresi çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Hemen etin kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Bakın etimiz gerçekten lokum gibi ve inanılmaz lezzetli oluyor. Bu güzel tarifi mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.